Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu canlıların temel bileşenlerinden olan hormonlar. Şimdi hormonlarla ilgili şöyle bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Hormonlar 11. sınıf MF müfredatında ayrıntılı olarak endokrin sistem dahilinde anlatılıyor. Canlıların temel bileşenleri kısmında karşınıza o kadar fazla ayrıntı çıkmayacak. Hormon isimleri, onların hastalıklarına dair bilgiler daha çok 11. sınıf müfredatında, yani AYT konusu. Şu an sizlere sadece hormonların genel özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi hormonlarla ilgili aslında daha önceki videolarımızda kısmi bilgiler verdik. Hormonların yapısına bakacak olursanız arkadaşlar, hormonlar protein yapıda olabilen maddeler, amino asit türevi olan maddeler ya da arkadaşlar steroid yapıda olabiliyorlar. Steroid dediğimiz neydi? Steroid yapıda olabiliyorlar. Steroid yapıda olmaları ne anlama geliyor? Yağ türevi oldukları anlamına geliyor. Steroidler çünkü düzenleyici yağlar olarak geçiyor ve videolarımızda da o şekilde bahsetmiştik size. Gördüğünüz gibi hormonların karbonhidrat yapıda olanı yok. Protein yapıda, amino asit türevi ya da steroid yapıda olanları var. Hatta o notumuzu şuraya alalım. Hiçbir şekilde karbonhidratlar hormonların yapısına katılmıyor. Çünkü bu temel bileşenler konularında karşımıza çıkabilir. Hormonların yapısına katılıp katılmayan maddeler ya da şu şekilde karşımıza çıkabilir. Hormonlar ve enzimler neydi? Düzenleyici maddelerdi. Hatta şuraya o maddemizi de ekleyelim. Hormonlar düzenleyici maddelerdir. Düzenleyici maddeler sadece hormonlar değil, dediğimiz gibi enzimler ya da hormonlardır. O zaman mesela karbonhidratlar düzenleyici maddeler olmuyorlar. Çünkü hormonların yapısında zaten yoklar. Enzimlerin de tamamı protein yapıdaydı. O yüzden karbonhidratları buradan ayırarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi hormonlar düzenleyiciler neyi düzenliyorlar? Metabolik faaliyetlerde görev alıyorlar. Metabolik olayların düzenli olarak işlemesini sağlıyorlar. Her canlı için hormonlardan bahsedebilir miyiz? Hayır, bahsedemeyiz. Çünkü her canlının hormonunun olması mümkün değil aslında. Çünkü hormonların salgılandığı bazı yerler var. Mesela hormonlar nereden salgılanır? Bir endokrin bezlerden salgılanır. Temel yeri aslında burasıdır. Endokrin bezler hormon salgılayan bezler demektir. Hatta şöyle söyleyelim, iç salgı bezi olarak da geçer endokrin bez ifadesi.
Onun dışında karma bezler arkadaşlar yine hormon salgılayabilir. Karma bez dediğimiz hem endokrin özelliği olan yani hormon salgılayan hem de dış salgı bezi özelliği olan yani egzokrin bez özelliği olan bezlerdir. Karma bezler dediğimizde hormon salgısı endokrin kısmı tarafından yapılır. Mesela tükrük gibi, işte ne bileyim gözyaşı gibi, süt gibi salgılar dış salgı bezlerinin yani egzokrin bezlerin işidir. Karma bezler bu iki görevi de üstleniyor. İki özelliği de var. Dolayısıyla hormon salgılayabiliyor. Onun dışında arkadaşlar hormonlar sinir uçlarından da salgılanabilir. Sinir uçları dediğimiz, sinir uçlarından salgılanabilir dediğimiz olay da yine 11. sınıf müfredatında sinir sisteminde anlatılıyor. Sinirler arasında uyartı iletimini sağlayan bazı maddeler var. Nörotransmitter maddeler diyoruz biz bunlara. Nörohormon olan şeyler var, maddeler var. Bunlar iki sinir hücresi arasındaki uyartı iletiminde etkili. O yüzden sinir uçlarından da hormon salgılanıyor ifadesini kullanabiliriz. Hormonlar salgılanıyor da hormonlar nereye salgılanıyor? Hormonlar arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kana salgılanır ve gidecekleri yere, yani hedef organa, etki edecekleri yere de diyebiliriz. Hedef organa kan yoluyla taşınır. Yani kan damarlarımızda hormon bulunması çok muhtemeldir. Mesela bir büyüme hormonu var diyelim. İşte kemik hücrelerimize, kas hücrelerimize etki edecek. Üretildiği yerden gittiği yere, ki üretildiği yer hipofiz bezidir. Hücrelerimize giderken kan dolaşımına salgılanıyor ve kan dolaşımı yoluyla hücrelerimize gidiyor arkadaşlar. Onun dışında başka ne söyleyebiliriz? Hormonlar metabolik olayları düzenlediği için hormonların eksik ya da fazla olması. Yani her koşulda belli bir değerde bulunmaları gerekiyor. Eksik ya da fazla olması metabolik sorunlara yol açabilir. Mesela şöyle düşünün, büyüme hormonundan bahsettik az önce. Büyüme hormonu eğer fazla salgılanırsa, gelişme döneminden sonra fazla salgılanırsa devliğe neden oluyor. Ya da işte ne bileyim az salgılanırsa o zaman cüceliğe neden oluyor. Gelişme dönemindeki salgılanma miktarı fazla ya da az olma durumu metabolizmayı etkiliyor. Dolayısıyla ortaya çıkan durumun da değişmesine neden oluyor. Yani hormonlar kanımızda belli düzeyde bulunmak zorundalar. Fazla ya da eksik olmamaları gerekiyor ve doğru zamanda Doğru şekilde bulunmaları gerekiyor. Çünkü eğer mesela büyüme hormonu bize lazım. Büyüme dönemimizde lazım. Ama büyüme döneminden sonra bu hormonun miktarının azalması gerekiyor. Çünkü artık ihtiyaç yok. Belli bir büyüklüğe ulaşılmış, hücresel kitleye ulaşılmış. Buradan sonra salgılanmaması gerekiyor mesela. O dönemden sonra salgılanması da yine sorunlara yol açıyor. Yani hormonlar kanımızda belli bir düzeyde bulunmak zorunda. Eksik ya da fazla olmamalı ve doğru zamanda salgılanmak zorundalar. Onun dışında arkadaşlar hormonlarla ilgili dediğim gibi çok fazla bu videomuzda ayrıntıya girmeyeceğiz. Hormonların hangi hormonlar olduğu, hangi bezden salgılandığı, işte hangi hastalıklara neden olduklarına dair bilgiler 11. sınıf müfredatı için hazırladığımız genel olarak hormonlarla alakalı olan endokrin sistem videomuzda yer alacak arkadaşlar. O yüzden şimdilik canlıların temel bileşenlerine ait hormonlar hakkında bilmeniz gerekenler bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.